Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bambaşka bir içerikle beraberiz. Megabonk'ta rehber içeriği çekeceğim. Öncelikle karakterlerden başlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, Trip karakteri kullandığınız takdirde neler bekliyor size hemen hızlı bir şekilde açıklayayım. Ayakları hızlı ve inanılmaz şanslı diyor. Ee, şu şekilde bu vatandaş seviye atladıkça güç başına yüzde iki şans kazanıyor arkadaşlar. Yani e, dört bin, beş bin, altı bin şans yapan kardeşlerimizin kullanmış olduğu karakter. Bununla build yaparak şansın içinden geçebilirsiniz. Ama unutmayın ki işte dört bindir, beş bindir o civarlardaki şansta dahi yeşiller çıkabiliyor sandıklardan. Veya işte ee, totem dediğim, benim totem dediğim tapınaklardan da yine kötü şeyler denk gelebiliyor. İlk silah ateş asası arkadaşlar. Bu silah çarptığında patlayan ateş topları atar diyor. Bunu boyutla beraber güçlendirebiliyorsunuz. Bir diğer karakter oyunun ilk başlarında oynanabilen ama sonradan mesela şu anda rekor için oynanmayacak bir karakter. Ben denedim. elli bin altmış bin civarına anca ulaşabildim. yetmiş bin yaptım hatta yanlış hatırlamıyorsam. Daha da ileriye gidilmiyor. O biraz yavaş ama zırhı onu oldukça güçlü kılıyor. Ee, kullandığı silah kılıç, birden fazla düşman için. Kısa bir ara. Bu küçük kanalın büyümesi için desteğini göstermek ister misin? Abone ol, yeni videolardan hemen haberdar ol. Beğenmeyi unutma, güzel bir yorum bırak. Teşekkürler, devam edelim. İçine geçip biçer diyor, içinden geçip biçer diyor. Ee, ön tarafa, baktığı tarafa doğru bir hamle yapıyor arkadaşlar. Mermi sayısını artırarak kılıcın vuruş sayısını artırabiliyorsunuz ama çok güçsüz ve gereksiz bir karakter. Ee, özellik olarak da güçlendirilmiş diyor. Güç başına yüzde bir zırh kazanıyormuş. Çok da önemli bir karakter değil. Oynamanızı tavsiye etmem ama ilk başlarda oynayabilirsiniz. Kalsiyum var arkadaşlar. Benim çok sevdiğim bir karakter. Ölülerin arasından zirveye çıkan en sıkı numaraları yapan biri diyor. Ee, kullandığı silah kemik. Gayet güzel bir silah. Sadece kalsiyumda oynayabileceğiniz bir silah. Düşmanlardan sekerek giden kemikler fırlatır diyor. Sekme sayısını artırabiliyorsunuz. Ayrıca mermi sayısını artırdığınızda gayet güçlü bir karakter oluyor. Hız canavarı. Hız zamanla artar ama hasar alınca yarıya iner. Daha hızlıysan daha çok vurursun diyor. Ee, şu şekilde arkadaşlar. Seviye atladıkça hız kazanıyor bu. Hareket hızı. Ayrıca bununla kombolayabileceğiniz hareket hızı itemları var. Mesela hareket hızını artıran item var. Ayrıca hareket hızı arttıkça saldırı hızını artıran item da var. Çok güzel bir karakter. Ee, Mega Chat. Bu arada Mega Chat ile ilgili şunu söyleyeceğim. Şu anki dünya ikincisi Goji. Mega Chat de ikinci olmuş. bir nokta işte bir milyon yapmış arkadaşlar. Nasıl yaptı bilmiyorum ama denenebilir. En mükemmel, en güçlü çene hattına sahip diyor. Aura etrafındaki düşmanlara zarar ver. Yuvarlak bir alan oluşturuyor ve alanı genişletebiliyorsunuz. Hasarını arttırabiliyorsunuz. Ee, içerisine giren rakiplere Anlık olarak hasar vermeye başlıyor. Düzenli bir şekilde hasar veriyor. Flex kaslarını göster, hasarı durdur. İşte e, kritik damage olması lazım. Eksi iki saniye artı iki buçuk yüzde hasar diyor. Yani seviye aldıkça bu kardeşimiz de hasar kasıyor arkadaşlar. Bu da güzel bir karakter, denenebilir. Ogre var. Büyük ve güçlü, ıslak bir çorabınki gibi eleştirel düşünme yeteneğine sahip. Kullandığı silah balta, bir aralar çok popülerdi. Dünya rekoru kıran herkes balta kullanıyordu arkadaşlar. Noel karakteriyle. E, dönen baltalar fırlat, alan hasarı ver. Savaşçı. Güç başına yüzde bir buçuk hasar kazan diyor. E, her, yani her seviyede yüzde bir buçuk hasar ekliyor üzerine. Ama şunu söyleyebilirim. Ogre karakteri tam anlamıyla bir çöp. Clank var. Çoğu kişi çok sever. E, güzel bir karakterdir. Ben de az denedim. Böyle rekor vesaire bir şey denemedim ama denenebilir. Güzel bir karakterdir. İsmini nasıl te- telaffuz edeceğimi bilmiyorum diyor açıklamasında. Kullandığı silah altı patlar. Düşmanlara birden fazla mermi yağdırır. altı mermiyle başlıyor yanlış hatırlamıyorsam. E, altı adet mermiyi arkadaşlar mermi sekmesi alabiliyorsunuz. Düşmanlar arasında mermilerin iletişimi sağlayıp daha fazla e, alan hasarı vererek yani daha kalabalık grupları hızlı bir şekilde etkisiz hale getirebiliyorsunuz. Kritik zamanı diye bir özelliği var. Güç başına yüzde bir kritik şans kazan diyor. Yani her seviyede yüzde bir kritik şans artırıyor. Bence güzel bir silah, güzel bir karakter denenebilir. Athena var. Temu'dan indirimli alınmış Kaptan Amerika diyor. Güzel bir kelime şakası da yapılmış. Ee, silahı Aegis alan şey pardon gelen saldırıları engelleyip şok dalgaları oluşturur. Ee, sürekli etrafına dönen kalkanlar oluşturuyor. Ve rakibin üzerine giderek yakın temasta bulunarak kalkanı patlatabiliyorsunuz ve bu kalkan rakiplerin hepsine toplu bir şekilde hasar da verebiliyor boyutuna bağlı olarak. Güzel bir alan hasarı oluşturabiliyor. Yakın temasta oynamanız gerekiyor Athena oynayacaksanız. Güzel bir karakter ama oynamanızı tavsiye etmem. Zor çünkü. Özellik olarak kilitlen, düşük can puanında daha fazla hasar ver. Her seviyede iki diken kazan diyor. Ee, bu şekilde bir karakter. Robinette var. Çoğu kişinin sevdiği bir karakter. Fakirlerden çalar zenginlere verir diye bir açıklaması var. Kullandığı silah yay. Normalde çöp arkadaşlar. Ben kullanmam. Delici kullanıyor. Ha belki mermi sayısını artırırsınız. Pompalı etkisi gösterir ama e, ben tercih etmiyorum. Düşmanları delip geçen oklar atar diyor. Tam da söylediğim gibi. Özellik olarak da Stonks her seviyede yüzde bir altın artışı kazan. Ayrıca envanterindeki toplam altın ile hasar biraz artar diyor. E, ne kadar para yükleseniz o kadar hasar artabiliyor. Ayrıca seviye başına da yüzde bir altın kazanıyor. E, maymun var arkadaşlar. Oyunun her yerinde, yani oyunu ilk oynayanlarda vesaire görmüşsünüzdür. Sürekli bannerlarda, işte thumbnail'lerde vesaire kullanılan bir karakter.
Gözlükleri nereden bulduğunu kimse bilmiyor, kimse sormuyor da. Silah olarak da banana arkadaşlar, muz var. Sahibine dönen muzlar fırlatır. Bumerang gibi düşünebilirsiniz. Bumerang'dan esinlenerek zaten isim vermişler. Özellik olarak da maymun tırmanışı, duvarlara tırman, her seviyede yüzde iki maksimum can bonusu. Yani sürekli canı artıyor. Ayrıca du-, istediğiniz duvara da tırmanabiliyorsunuz. Bu şekilde bir karakter yapmışlar. Hiç oynamadım. Belki bir gün oynarım. Tony Mac hızlı benim en sevdiğim, en favori karakterlerimden bir tanesi. Hatta en sevdiğim karakter diyebilirim. Tony hoverboard'u seçmedi. Hoverboard onu seçti diyor. Kablosuz hançer. Buzdaki hançerleri düşmanlara fırlat. Kablosuz teknoloji artık çığırından çıktı diyor açıklamasında da. E, özellik olarak da oyundaki en kötü özellik olabilir. Özellik gerçekten güzel olsa bu karakterle inanılmaz rekorlar kırabilirsiniz. Çok fazla defa oynamama rağmen seksen üç koşu diyor. Güzel bir şey yapamadım maalesef. elli binin üzerine çıkılmıyor arkadaşlar. Etrafta dolaşarak elektrikli bir saldırı hazırla, seviye başına yüzde iki alım menzili kazan. Alım menzili kimin ne işine yarar bilmiyorum ama dediğim gibi buna güzel bir özellik gelmiş olsa bu karakter Noel kadar kullanılır diye düşünüyorum. Gerçekten hızlı drift atabiliyorsunuz hoverboard'da kayarken. E, güzel bir karakter. Oynanışı da çok rahat bir karakter. Mesela ben mücadelelerin çoğunu bu karakterle tamamladım. Çalı var. Bu da arkadaşlar oyunda ormanda çalıya denk geldiğiniz zaman açabiliyorsunuz. Basit bir çalı. Burada bakılacak bir şey yok. Keskin nişancı tüfeği delip geçen mermiler atar. Elle hedef alınabilir diyor. Güzel bir silaha sahip. Uzaktaki düşmanlar da vurmanıza e, sebep olabiliyor. Güzel hasarı da var arkadaşlar. Hasar kastığınız takdirde de güzel deliciler atabiliyor. Hedef noktası rastgele düşmanlar işaretlenir. Ayrıca seviye başına yüzde bir kritik hasar, hasar kazanırsın diyor. Denemedim. Bununla hiç koşu yapmadım. Denenebilir. Bir do var arkadaşlar. Bu arada e, bir do'yla en son kendi rekorumu tekrardan kırdım. dört yüz otuz bir K'da bıraktım. Video harici oynadığım için. Keşke videoda oynasaydım dedim. Güzel gitmişti çünkü build. Bilerek saldım. Yoksa istesem daha fazlasını da yapabilirdim. Ee, bu arada bu kuşla ilgili gözlükler onun için değil senin güvenliğin için diyor. Acaba gözler nasıl merak ediyorum. Silah olarak hortum kullanıyor. Hortumları gönderir, düşmanlara savurur. Hortum rezalet bir silah. Çöp bir si-, silah. Hasar desen yok. Etki desen yok. Hiçbir şey yaramıyor. Sadece rakipleri savuruyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey yaramıyor. Ee, özellik olarak da süzülme. Zıplama tuşuna basılı tutarak havada süzül. Her seviyede yüzde bir hava hasar kazan diyor. Seviye atladıkça hasa-, hasarı artıyor, havadaki hasarı. Ayrıca zıplama tuşuna basılı tuttuğunuzda havada süzülebiliyorsunuz. Gayet güzel oluyor ama hayaletlerde pek fazla işe yaradığını söyleyemem. İlk seviyelerde işte birinci bölümde, ikinci bölümde iş yapabiliyor.
Noel var arkadaşlar. Bu dünya rekorunu kıran herkesin, hemen hemen herkesin kullandığı bir karakter. yüz bir tane koşu yapmışım ama rekor denemedim. Megabonk Discord'u bu karakteri yaratmam için beni zorladı diyor. Silah olarak buz yürüyen, etrafındaki düşmanları dondur ve zarar verir diyor. Güzel bir silaha sahip. Ee, belli bir sürede vuruş yapıyor arkadaşlar. Bu aura gibi değil. Sürekli vurmuyor. Belli aralıklarla vuruyor ama sağlam vuruyor. Ee, boyutunu artırarak da dünya rekorlarını kırabiliyorlar oyuncular. Özellik olarak dayanıklı. Her seviyede yüzde bir boyut kazan. Donmuş her düşman için hasar artar diyor. İnanılmaz güçleniyor arkadaşlar bu karakter seviye atladıkça. Amok var. Ee, gerçek ismini kimse bilmiyor. Herkes ona Amok demeye başladı. O da hiç düzeltmedi diyor açıklama kısmında. Zehirli şişe. Düşmanlara zehirli şeyler fırlat. Alan hasar ver ve onları zehirle. Denemedim hiç ben bu silahı. Denenebilir, bilmiyorum. Veba diye bir özelliği de var. Zehirlenen düşmanlar öldüğünde patlar ve çevresindeki düşmanları zehirler diyor. Among Us'tan geliyor diyeceğim ama pek de fazla benzetemedim. Spaceman var arkadaşlar. Özelliğinde Spaceman şu anda yedi gezegende ve çoğu NASA mağazasında yasaklı diyor. Ee, kara delik diye bir silah kullanıyor ki benim zamanında izlediğim bir yabancı oyuncu vardı. Kara delik kullanarak Vlad karakteriyle oynuyordu ve çölde oynuyordu. Harika, yani bir nokta altı milyon bir kill aldığını görmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam. Nasıl yaptığını anlamadım. Ben denedim birçok sefer kara delik silahını kullanmayı Vlad'la beraber ama beceremedim. Düşmanları içine çeken bir kara delik fırlat diyor. Quantum X P teorisi güç başına yüzde bir X P artışı kazan diyor ki gereksiz. Yani X P kitabıyla da gayet güzel bir şekilde max X P kazanabiliyorsunuz. Bu arada hırsız karakteri. Kurnaz bir çocuk, keskin bir kılıcı var. Arkadaşlar bu silah belki çoğunuz oynamıştır. Belki çoğunuz görmüştür. Dexecutioner diye geçiyor. Delip geçen bir bıçak, düşmanı anında yok etme şansı. Bu silahı genel olarak Noel'le oynuyorlar ve yani herhangi bir karakterle de oynayabilirsiniz. Rekor kırdıran silah diyebiliriz. Gerçekten çok güzel bir silah. İnfaz etme gibi bir özelliği var. Bosslarda çok etkili oluyor. Ee, elitlerde çok etkili oluyor. Gerçekten güzel bir silah. Özellik olarak da akış modu, güç başına yüzde bir saldırı hızı kazan diyor. Ne kadar gerekli tartışılır. Ninja var. Süper hızlı ve kaypak. iki bin on dörtten beri vergi falan ödememiş. İşin mat olur, mat oldu diyor. Ee, silah olarak katana. Katana da yine arkadaşlar hırsızın silahı gibi Noel'de kullanılıyor. Ayrıca diğer karakterlerde de rekor kırarken kullanılıyor. Gerçekten etkili bir silah. Kara basma. İnfaz düşmanı sıyrıldığın anda ayrıca her seviyede yüzde beş kaşınma kazan. Yani Türkçe açıklaması rezalet her zamanki gibi oyunun. Yapay zeka yaptırdıkları için böyle. Yani diyor ki e, bir düşmanın saldırısından kaçılırsan diyor, düşmanı infaz edersin diyor. Ayrıca her seviyede yüzde beş, yüzde sıfır virgül beş kaçınma kazanırsın diyor. Güzel bir karaktere benziyor. İki kere denemişim ama nasıl denedim hatırlamıyorum. Vlad karakteri var. Bu karakter benim çok hoşuma giden bir karakter. Ee, kötü gibi görünüyor ama aslında süper kafa bir adam. Markette karşılaşırsanız mutlaka selam verir, rahat adam diyor açıklama kısmı. Silah olarak kan, kana büyüsü diye geçiyor. Ee, kana büyüsü çağır. Düşmanları öldürünce yüzde beş ihtimalle max H P artırabilirsin diye bir silah var arkadaşlar. Açıklamaya sahip bir silah var. Bu silah gerçekten güzel bir silah. Ama sadece Vlad'da kullanılıyor. Vampir özelliği var. Güç başına yüzde bir can çalma kazanabiliyorsunuz. Ne kadar etkili olur? Tabii ki tartışılır yine. Sir Chadwell var. Sir Ofi'nin eşinin erkek arkadaşı. Yani bu arkadaşın eşinin erkek arkadaşıymış. <laughs> Ona yeni zırh aldı ve sekiz otuzdan sonra uyanık kalmasına izin veriyor. İyi çocuk. Yozlaşmış kılıç kullanıyor. Her iki yöne de saldırır. Az can kaldığında daha fazla hasar verir diyor. Özellik olarak da lanet güç başına yüzde bir zorluk kazan diyor. Ee, zar kafa var. Birçok kardeşimizin kullandığı, benim hiç kullanmadığım zar silahının sahibi. En sevdiği sayı yedinci. Kötü haberi kim verecek bakalım diye bir açıklaması var. Zar at ve bir altı hasar. altı atarsan silahın crit chance kalıcı artar diyor. Yani kritik şansı artıyormuş kalıcı bir şekilde altı atarsak. Ayrıca Gamba oyunun zarları ve seviye atlarken rastgele bir stat yükselt diye bir özelliği var. Karakterlerimiz bu kadar arkadaşlar. Hızlıca silahlar kısmına geçelim. Silahlarda ateş yürüyen rekor boyutlarının olmazsa olmazı oyunun ilk silahı. E, kılıcı boş verin arkadaşlar. Hiç kullanmanızı tavsiye etmem. Tabii ki e, baltayı açmak istiyorsanız vesaire veya işte bu, bu Dexecutor'u açmak için gerekiyordu diye hatırlıyorum. Onun harici kullanılmaz. E, Yıldırım asası arkadaşlar bu Tilk'te kullanılıyor sadece. Benim bildiğim pek fazla işe yarayan bir silah olduğunu da söyleyemem. Ateş asası Tilk'in silahı. Sadece Tilk harici e, kullanılmıyor. Sadece Tilk'te kullanılıyor. Chunkers çöp arkadaşlar. Çevrede iri kayalar çağırırsın diyor ama çöp, hiç kullanmanıza gerek yok. Kemik diyor arkadaşlar. Bu da e, dediğim gibi benim favori karakterimler. Kalsiyumun silahı. Düşmanlarına sekerek giden kemikler fırlatır diyor. Onun haricinde kullanmanızı tavsiye etmem. Yay düşmanları delip geçen oklar atar. Kesinlikle kötü bir silah. Kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Altı patlar düşmanlara birden fazla mermi yağdırır. Bu da tabii ki e, karakteri haricinde, yani Clank haricinde kullanmak isterseniz siz bilirsiniz. Fazla mermi kullanmak isteyenler mermi kitabıyla, e, adet kitabıyla, mermi sayısıyla e, kombinlemek isteyen kardeşlerimiz varsa kullanabilir. Aegis, e, bunun da görevi vardı. Ne için gerektiğini hatırlamıyorum ama gelen saldırıları engelleyip şok dalgaları oluşturur diyor.
Bu da işte e, genel olarak hızlı karakterlerde kullanılan bir silah. Bunu çok seven var. Ben pek fazla sevmiyorum ama e, kullanılabilir. Sahibine dönen muz fırlatıyor. Bumerang arkadaşlar, banana. Aura var. Etrafındaki düşmanlara zarar ver. Bu da arkadaşlar bir zamanlar rekorların vazgeçilmeziydi. Ama şu sıralar kimse yüzüne bakmıyor. Neden bilmiyorum. Balta da aynı şekilde. Bu da rekorlarda sürekli kullanılıyordu. Noel karakteriyle beraber. Bu da artık kullanılmıyor. Uzay makarnası, makarası e, yakındaki düşmana bağlanır. Aradaki düşmanlara hasar verir. Bir düşmanla kendini arana bir e, hat çekiyor ve o hattan geçenlere hasar veriyor. En sonunda da o hattı çektiği düşmanı patlatıyor arkadaşlar. Çok gereksiz saçma bir silah. Keskin nişancı tüfeği delip geçen mermiler atar. Elle hedef alınabilir. Ben bunu genel olarak e, mücadelelerde kullanıyorum. Orada iş yapabiliyor. Patavatsız füze var. Hedefe kilitlenen füzeler fırlatır diyor. Çok rezalet bir silah. Kullanmanızı tavsiye etmem. Göreviniz varsa yapabilirsiniz. Onun haricinde kullanılacak bir silah değil. Pompalı tüfek, çölde denk geldim. Yakın mesafe daha güçlü olan saçma atışı yapar. Elle nişan alınabilir diyor. Denemek size kalmış ama tercih edeceğim bir silah değil. Mayınlar var. Patavatsız füzeyle açılıyormuş. Mesela görev yapılabilir ama yapmamışım. Demek ki gerek yok. Yani izlediğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla mayın kullanılacak bir silah değil. Kablosuz hançer var. Bu zeki hançerler düşmanlara fırlat. Kablosuz teknoloji artık çığırından çıktı diyor. Bu çok güzel bir silah. Bunu mesela kalsiyumda da kullanabilirsiniz. Harici mermi adet kitabı kasacaksanız e, o build'de de kullanabilirsiniz. Gerçekten iş yapan bir silah. Buz yüren rekorların vazgeçilmezi arkadaşlar. Bu harika bir silah. Etrafındaki düşmanları dondurur ve zarar verir diyor. Hortum var. Çok gereksiz. Hiç kullanmanıza dahi gerek yok. Dexecutor rekorların vazgeçilmezi. Hangi karakterle rekor kıracaksanız o karakterle kullanabilirsiniz. Keza katana da aynı şekilde. E, düşmanları acımadan dalan keskin bir kılıç diyor. E, kan büyüsü. Kan büyüsü çağır, düşmanları öldürünce yüzde beş ihtimalle max H P artırabilirsin diyor. Bu da gerçekten güzel bir silah fakat e, çok da fazla kullanılmıyor. Ama benim hoşuma gitti. Kara delik var. Bunun hala ben bununla nasıl rekor kırıldı inanın bilmiyorum. Denedim ama beceremedim. Büyüdüğü zaman gerçekten iş yapabiliyor. İlk başta da biraz yetersiz bir silah. Zehirli şişe var. Düşmanlara zehirli şişeler fırlat, alan hasar ver. Onlara zehirle. Hiç denemedim. Alev ejderhası. Bunu da hiç denemedim. Baktığın yöne doğru alev ejderhası saçar diyor. Zar var arkadaşlar. Birçok kardeşimizin sevdiği fakat benim hiç denemediğim bir silah. Bunu da deneyebilirsiniz. Size kalmış. Kahraman kılıcı ile yozlaşmış kılıçla kullanmıyorum. Çöp. Yani kullanan da görmedim. Şimdi kitaplara geçelim.
Çeviklik kitabı görev olarak var. Hareket hızını artırmanız gerektiği ve bir tane de hareket hızı ve saldırı hızını artırmanız gerektiği görevler var. Bu görevleri yapmak için bu kitabı alabilirsiniz ama normal zamanda kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Boyut kitabı e, benim yaptığım gibi kalsiyum build veya vesaire başka karakterlerle boyut yapacaksanız boyut kitabı iş yapabiliyor. Çünkü Noel gibi boyut özelliğine sahip olabiliyorsunuz bu kitabı aldığınız takdirde. Gümüş artışı hiç kullanmadım. Kalkan kitabı var. Bunu da hiç kullanmadım. Kalkan zaten arkadaşlar totemlerden veya işte ee, nereden gelebiliyor başka? Totemden denk geliyor herhalde ya. Tapınaklardan. Zaten oradan alabiliyorsunuz. Buna hiç gerek yok. Bir tane daha kalkanınız olsa yeterli oluyor. Can yenileme kitabı hiç kullanmadım. Gerek yok. Tavsiye etmiyorum. Mermi hızını tavsiye etmiyorum. Keskinlik kitabı rekorların vazgeçilmezi oldu. Kritik şans veriyor arkadaşlar. Kritik hasar verme şansı yüzde yüz. Kritik şansın varsa daha da fazla hasar için overcrit elde edersin diyor. Harika bir kitap. Bunu kesinlikle kullanın boyutlarınızda. Geri itme kitabının görevi vardı. Onun haricinde kullanmadım. Kullanmam da. E, H P kitabı hiç kullanmadım arkadaşlar. Tavsiye etmem. Kurtulma kitabı tavsiye etmem. Altın artışı tavsiye etmem. Hasar çok böyle hani e, nasıl söyleyeyim, mücadele vesaire harici kullanacağını düşünmüyorum. Saldırı hızı da aynı şekilde tavsiye etmem. Diken tavsiye etmem. Adet kitabı mesela <clears throat> e, altı patlar kullanıyorsanız, işte kablosuz hançer kullanıyorsanız veya kemik kullanıyorsanız o tarz şeylerde iş yapabiliyor. Onun haricinde kullanmanızı tavsiye etmem. Can çalma kitabı bazı e, boyutlar var. Ölümsüze yakın bir seviyeye ulaştırıyor. Denenebilir. Ama ben kullanmıyorum. Çekim kitabı var. Hiç kullanmam. Çöp. Zırh kitabı çöp. Süre kitabı diyor. Daha açmamışım bile. Şans kitabı var. Ee, şans kitabı genel olarak bazı boyutlarda kullanılıyor. Bunu da deneyebilirsiniz şansınızı artırmak için. Güzel olabiliyor ama gerek yok. X P kitabı var. X P artışı tüm kaynakların daha fazla X P elde etmeni sağlar. Bu da rekorların vazgeçilmezi. Aynı şekilde zorluk ve kaos tonu da aynı şekilde arkadaşlar. Kaos tonu dediğinizde rastgele bir istatistiği güçlendiriyor. Mesela burada da zorluğu arttırıyorsunuz ki rekor kırabilmek için, daha fazla canavar çağırıp öldürebilmek için. Eşyalar kısmına hızlıca geçiş yapıyorum. Burada arkadaşlar zorunlu açık olanlar var. Harici olarak açmanız gerekenleri söylüyorum. Lanetli oyuncak bebek, bir düşmanı lanetle her saniye max H P'sinin yüzde otuz kadar hasar ver diyor. Bosslarda etkili. Hayaletlerde gücünüzün yetmediği noktada lanetli oyuncak bebek arkadaşlar kill almanızı sağlıyor. Gerçekten olmazsa olmaz bir eşya. Buna gerek yok. Anahtar var. yüzde on şansla sandıkları ücretsiz açma şansı diyor. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Burada e, bunlar arasında arkadaşlar yankı parçacığını açmanız gerekiyor. Ayrıca bekleme suyu ve de Kevin'i açmanız şart rekor kırmak istiyorsanız.
Şimdi burada da açmanız gerekenleri söyleyeceğim hemen. Mor tarafta açmanız gereken hiçbir şey yok. Kredi kartı kasmak için tabii ki. Diğerlerini açtığınız takdirde kredi kartına rekabet oluşabiliyor. O yüzden hiçbirini açmanıza gerek yok. Efsanelerde ise yıldırım açmanız gerekiyor. Mıknatıs açmanız gerekiyor. E, kutsal kitap açmanız gerekiyor. Örs açmanız lazım. Ruh hasatçısı kesinlikle lazım. Ayrıca çoğunun hançerini açarsanız güzel olur. Geriye kalanları açmanıza gerek yok arkadaşlar. Ee, özelliklerine bahsetmeme de bence gerek yok. Ee, rekor kırmak isteyenlere bu kadar bilgi yeterlidir bence. Ayrıca e, şu konuda da bir fikir vermek istiyorum arkadaşlar. Megabonk nokta fun isimli bir site var arkadaşlar. Buradan istediğiniz karakterin e, re-, rekoru nasıl kırılmış ona bakabiliyorsunuz. Mesela Levo nasıl oynamış videosunu izleyebiliyorsunuz. Kullanmış olduğu silahlar ve kitapları da görebiliyorsunuz. Dünya rekoru şu anda mesela en üstte kim var? Noob üç isimli birisi var. Ne yapmış? Buz yürüyen, Executor, Katana, Flame Walker, e, X P, işte kritik şans, zorluk ve kaos kitabını kullanmış. Vazgeçilmez bir silah kombinasyonu. Buradan karakter seçim ekranından Kalsiyum Build'ine tıkladınız. Sonra burayı kapatıyorsunuz. Kalsiyum Build'de oynayanlar arasında kim kaçıncı olmuş, ne yapmış burada <laughs> görebiliyorsunuz. <laughs> on ikinci ben olmuşum. Kalsiyum'da gelmiş geçmiş en iyi on ikinciyim. Lan iki K daha fazla yapsam on birinciydim var ya. Neyse. Ee, buradan kim ne silah kullanmış, nasıl oynamış, videosunu nasıl e, görebiliriz vesaire her şeyi izleyip inceleyebilirsiniz. Detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Mesela benim kullandığım taktiği kullanarak birinci sekiz yüz on bin yapmış. Ben üç yüz seksen bir yapmışım. Ha, bunun üzerine daha fazla düşerek daha fazla ilerleyebilirim bu arada arkadaşlar. Kendi adımı burada görmek ve burada Türk bayrağını dalgalandırmak gerçekten güzel bir şey. Mutlu oldum. Ee, bu şekilde burada istediğiniz karakterleri inceleyebilirsiniz. Tekrar çarpıya basmanız yeterli. O karakteri kapatıyor. Mesela kimi inceleyelim? Ee, diyelim ki Bird'u. Ben tabi buraya videosunu atmadım onun da. Atsaydım belki o da burada sıralama girer. Belki de hatta kesin girer. dört yüz otuz bir K. altıncı olurdum muhtemelen. Videosunu çekmediğim için atamadım buraya. Ee, şimdi burada mesela birinci ne kullanmış? Zaten bu kendi silahı. Ateş yürüyen, Executor ve balta kullanmış. Birinci olmuş arkadaşlar. beş yüz altmış K yapmış. İkinci direkt e, balta yerine katana çekmiş. İkinci olmuş. Bu tarz bakabiliyorsunuz. Kitaplara da bakabiliyorsunuz. Bu adam boyut artı kritik şans kullanmış. Bu adam onun yerine kaos kitabı eklemiş. Boyut yerine. Ve kritik şans eklemiş. Yani benzer skorlar yapmışlar. Videolarını izleyip öğrenebilirsiniz. Bu şekilde bir site. Ayrıca mesela silah kombinasyonlarında kim hangi silahı nasıl kullanmış, neyle kullanmış, ne yapmış, ne etmiş. Her şeyi görebiliyorsunuz. Ee, şöyle bir kapatalım. Şöyle bir şuradan Country'den Turkey'yi seçelim.
Sonra buradan şunu seçelim. Bir bakalım. Türkiye birincisi kimmiş? <laughs> Casio Türkiye birincisiyim. Ne güzel lan. Daha fazla uğraşacağım oğlum, dünyada da birinci olacağım. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde bu sitede inceleme yapabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ee, rehber videomu umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için lütfen like atmayı, güzel bir yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere sevgili kardeşlerim.
İmdat, sahnede level atlar, mana dolar. Flow'um fırtına, piksel yanar, zihin solar. Ha, her oyun benle yanar, Joker güler. Karanlık gelir, beat susar, zihin ölür. ImDark, gece ile dost, beatle düşman. Her oyun benim evrenimde yanar pişman. Tahtlar çöker ama ismim kalır duvarda iz. Ha, Joker bile der, bu oyunun kralı.